Güniz Akkuş ile ilgili kayıtları yayınlamanızı kim söyledi veya neden yayınladınız?
Şimdi bunu birinin söylemesi veya birinin yayınlatması, bunu iddia ediyorlar da bu çok saçma bir şey. Çünkü biz kimseye iftira atmadık. Kimseyle ilgili yorumlarımızı paylaşmadık. Biz Güniz Akkuş'un kendi itiraflarını paylaştık. Yani e, bu paylaşımları bize kim paylaştırdı derseniz, evet Güniz Akkuş paylaştırmış oluyor. Yani darbeyle eş zamanlı olarak Sedat Peker üzerinden kaos çıkartılmaya çalışıldığı zaman da Güniz Akkuş'un bu kaos çıkartanlarla aynı eller tarafından yönetildiğini ispatlamak için paylaştık bunları. Yani bize bunu hiç kimse alın bunları paylaşın, şöyle yapın böyle yapın demedi. Bunlar zaten benim Güniz Akkuş'la yapmış olduğum görüşmeler, Güniz Akkuş'un ne mal olduğunu bildiğim ve kayıt alıp e, yani paylaştığım bilgiler ve Güniz'in kendi sesinden bunlar. Montaj falan diyormuş şimdi. Bugün bir video çekmiş diyormuş bunlar montaj. İşte e, sesimi benzetmişler, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Yarın savcıya da mı aynı şeyleri söyleyeceksin? Bu sesler senin çıktığı zaman ne yapacaksın? O bir dünya iftira attın insanlara. Bucak aşiretine iftira attın. Bucak aşireti çıktı dedi ki bizim bu kadınla irtibatımız yok. Hayrettin Alp'e iftira attın ki bu iftirayı onlara attın ama bana zaten söylemiştin, demiştin. Beni taradılar, ateş ettiler gibi e, savcıya ifade verip bu işe zemin hazırlayacağım diye bunu zaten söylemiştin. E, cinayetler çıkartacağız diyorsunuz, kaos çıkartacağız diyorsunuz. E, Cenk Çelik sen, ikinizin ortak noktası bakıyorsun Nihat Karaaslan. Nihat Karaaslan bana dedi ki diyorsun Güneydoğu'daki aşiretleri de organize ettik. Bu aşiretler de bana destek verecek, sözüm yerde kalmayacak. Sedat'ın üstüne yükleneceğiz. İşte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. E, kaos devreye girecek. Yeni bir yapılanma olacak. E bunları zaten sen kendin söylüyorsun. Yani birisi bize yalan yanlış bir şey paylaştırmadı ki. Biz senin gibi e, uydurmuyoruz ki, yalanlar söylemiyoruz ki, algı yaratmaya çalışmıyor, çalışmıyoruz ki. Sen ne söylüyorsan biz bunları söylüyoruz. Başka bir şey söylemiyoruz. He, çok merak ediyorsan söyleyeyim. İşte dün akşam Ankara Barosu'na kayıtlı senin bir tane avukatın aradı beni, tehdit etti. Arattırmışsın. Güniz Akkuş'la aranızda ilgili ne mesele var? Güniz Akkuş'la ilgili benim aramda hiçbir mesele yok. Güniz Akkuş FETÖ'nün hanım ağası, vatan haini, vatan hainlerine hizmet eden bir maşa. Benim Güniz Akkuş'la bir meselem yok. Şahsıyla ilgili bir meselem yok. Güniz Akkuş FETÖ'cü olduğu için zaten otomatikman benim düşmanım. Yani demişsin ki abla abla diye yanımızda geziyorlardı işte şöyle Güniz elli kere para istedin, elli kere. Her e, devletle ilgili beyanının arkasında Murat beş bin euro gönderir misin? Murat yirmi bin euro gönder. Yayınlayayım mı bunları yani? Bunları da mı yayınlayayım? İşte Murat çek ödemem var şöyle. Ödenek çıkmadı. Cumhurbaşkanı parayı haftaya gönderecekmiş. Şu kadar para verir misin? Yani bunları da mı yayınlayayım?
Ulan en son attığın ses kaydında bir tarafını yırtıyorsun. Bana abla demeyi öğreneceksiniz diye. Ben sana ne zaman abla diye hitap ettim? Ben seni ne zaman öyle bir sıfatın içerisine koydum? Sana ancak FETÖ'cüler abla der. Bunu biliyorsun. Şimdi ben buradan bu Güniz Akkuş'un kandırmış olduğu veyahut da bir şekilde vaatlerle bu işin içerisine çekmiş olduğu bazı arkadaşlar var, isimlerini söylemiyorum. Aklınızı başınıza alın. Çekilin bu işlerden. Bak bu işlerin gerisinde durun. Bak Güniz'in avukatı dün aradı, beni bir dünya tehdit etti. Bir dünya. İki saat sonra aradı, on yedi dakika boyunca özür diledi. Ben bu kadından nasıl kurtulacağım diye özür diledi. Bu kayıtları dinledikten sonra ben bu kadından nasıl kurtulacağım, bana nasıl bir yol gösterin diye özür diledi. Size de söylüyorum. Bu işin, bu çemberin içinden çıkın. Güniz Vatikan'a gitmiş ki FETÖ'cülerle P K K'lılarla beraber. Orada neler yapmış, neler konuşmuş. Güniz'e bunları sorun, bunların cevaplarını alın. Bu işin içinden çekilin ya da Güniz bunları açıklasın. Güniz neden cinayetler çıkartacaklarını, neden kaos ortamı yaratacağını açıklasın. Güniz, Ali Erdoğan Güniz'i aramış hesapta. Yalan da ta- tabii bu. Güniz çıksın, desin ki videoda şu şu isimler e, beni Ali Erdoğan'la irtibat kurdurdu. Ankara'daki istihbaratçıların kim? Bunları söyle. Savcıların kim? Tecavüz adama diyorsun, tecavüzden olan adam kayıp. Biz de bu adamı alıp bu tecavüzcünün yerine koyacağız diyorsun. Kim bu? Bunu söyle bir kere. Bu savcı kim? Bu tezgah kuracak savcı kim? Diyorsun ki Sayın Sedat Peker'in, Reis Sedat Peker'in cezaevinde özel görüntüleri var elimde. Başıma bir iş gelirse bunları yayarım. O yüzden Sedat Peker bana bir şey yapamaz diye ahkam kesiyorsun ya. Sana o zaman da söyledim. Şimdi de söylüyorum. Bu FETÖ taktiğidir. Bu işi FETÖ'cüler yapmıştır. O video olmasa bile bu şantajları, bu algıları FETÖ'cüler yapmıştır. Güniz, açık açık, açık açık bunlara cevap ver. Boş ver ve öyle antetli kağıtlardan değişik değişik yazılar göstermeyi. Bu soruların cevaplarını versen, ses kayıtlarında söylediklerinin cevaplarını ver. Hakan Fidan'ın kuzeni diyorsun, Cahit diye bir isim veriyorsun. Bu adam gerçekten Hakan Fidan'ın kuzeni midir? Senin irtibatlarını bu mu sağlıyordur? Ya da bu adamı böyle bir e, lakap taktınız da insanları bununla mı kopartıyorsunuz? Bunların cevaplarını versen, sen o Bayrampaşa'da o tören diye düzenlediğiniz organizasyonun, tören diye düzenlediğiniz organizasyonun içerisindeki adamların isimlerini açıkla. Sen açıklamayacaksan ben yarın öbür gün açıklayacağım. Bak ben daha fazla kayıt yayınlamıyorum. Sadece senin dün akşam yayınlanan kayıtlara cevap vermeni istiyorum. Güniz bunlara cevap ver. Güniz, Sayın Sedat Peker'e çektiğim videodan sonra aradın, yalvardın. Dedin ki para gönder. Hesap numaranı attın. İ B A N numaranı attın.
Şimdi tutup diyorsun ki bana tehdit adam gönderdiler, beni tehdit etmeye şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Bunların cevaplarını ver. Ondan sonra konuşalım seninle, ne konuşacaksak. Ne diyeceksen de kendini aklamaya çalışacaksan akla. Ama ilk önce bu istihbaratçılar kim? Bu sizin derinciler kim? Bu Sedat Peker'i Türkiye'ye getirmeyecek olan, bu ee, Interpol tarafından aranmasını çıkartacak olan güçler kim? Dedin ya, e, Sayın Alaaddin Çakıcı abiyle ilgili dedin ya, yurt dışına kaçtı. Sonra geri geldi. Ankara'dan istihbaratçılar haber verdi. Sedat Peker gelmeyecekmiş, ipi çekilmiş. He, o zaman tamam. O zaman Türkiye'ye geleyim dedi Alaaddin Çakıcı dedin ya. O sözlerine de Alaaddin diye hitap ediyorsun ya. Daha önceki diğer diğer konuşmalarda da zaten Alaaddin de bana bağlı, o da bana bağlı olacak falan filan gibi sözler ediyordun. Bunların cevabını ver. Bu adamlar kim? Sana bu bilgileri veren adamlar kim? Yani sen gerçekten inanıyor musun? Sen kendini buna nasıl inandırdın ya? Senin böyle bir istihbarat teşkilatının başına geçeceğin, sana birilerinin böyle işler... Yani sen kullanıldığının gerçekten farkında değil misin? Güniz, sen üç yıl polislik yapmış, ahlak sabıkaları nedeniyle polislikten atılmış, daha sonrasında da gece kulüplerinden haraç almaya çalışmış, onu da becerememiş, polislikten atılma bir vatandaşsın. Sen busun yani. Senin başka bir e, çapın bu yani. Sen busun. Yani kendini hangi misyonlara soktun? Seni kimler kullanmaya çalışıyor? Bu kaosu çıkartmak isteyenler kim? Delikanlıysan bunları açıkla. Bunları söyle. Türk İslam davasına gönül vermiş. Bu memleket için bedel ödemiş. Bu iki grubun kardeşlerini birbirine düşüremeyeceksiniz. Bu apaçık, aşikar ortada. Çünkü bu iki grubun e, liderlerinin kendileri de sevenleri de bu memleketin bekası için uğraşan adamlar. Hepsinin kalplerinde vatan sevgisi, iman, iman var yani bu adamlarda Allah sevgisi var, Allah korkusu var, Kur'an sevgisi var, bayrak sevgisi var. Sizin gibi bir argüman olarak kullanmıyorlar bayrağı, polisi, silahı, e, yani milli unsurlarımızı. O yüzden e, artık saçma sapan videolar çekme, onları kaldır. E, bize de cevap e, verme hakkı doğmasın bundan sonra. Savcılığa gideceksen çok memnun olurum. Bizi savcılığa verebilirsin, her yere verebilirsin. Biz hiç kimseye iftira atmadık. Biz hiç kimseyle ilgili yalan yanlış beyanlar söylemedik.
Ben sen ne diyorsan, ben sen ne söylediysen onları yayınladım. Fazlasını, eksiğini yayınlamadım. Bir de işte demişsin ya, işte yanımıza geldiler gittiler şudur budur. Sen kimsin ki ben senin yanına geleyim gideyim? elli kere sen geldin benim yanıma. elli kere sen beni bekledin. elli kere sen bana ulaşmaya çalıştın. elli bin defa sen benden para istedin. O yüzden artık dur Güniz yani, yeter. Sana bu kadar söylüyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.